Müjde. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Size bu hafta bir müjde vereceğiz. Peki bu müjde ne? Nedir Ozan abi bu müjde?
Biz Ulak Pool havuz modelinde Avrupa yakasında Beşiktaş Şişli Nişantaşı bölgesine başladık.
Hı hı.
Aktif bir şekilde.
Zaten bununla ilgili birçok video var kanalımızda.
Ee, doğrudur. Ee, çok güzel gidiyor oradaki e, operasyon. E, gerek işletmelerden aldığımız tepkiler muazzam.
Hı hı.
Yani e, bir kasaba mesela açtık biz panel ekranını.
Evet.
E, kasap yanındaki çiçekçiye, çiçekçi yanındaki tostçuya.
Değil mi?
Dün en son gittiğimiz e, İzmir'den gelen bayi arkadaşımıza e, müşterilerimizi tanıştırırken e, süreç nasıl ilerliyor?
Hı hı.
Memnunlar mı havuz pool modelinden? Bunun için görüşmeye gittiğimizde yan taraftaki tostçu tesadüfen geldi, Mustafa Bey adında birisi. Ya ben Özer abiden bunu çok istiyordum. E, Ulak'tan, operasyondan yetkili birileri gelipsin.
Hı hı.
Biz bir an önce başlayalım bu modele. Çünkü biliyorsunuz model e, kurye çalıştırmadan, kurye maliyetlerine hiçbir şekilde girmeden tek tuşla kurduğumuz ekran sayesinde taksi çağırır gibi kuryelerini çağırıp paketlerini, teslimatlarını hem istedikleri süre zarfında, yani on dakika, on beş dakika, yirmi dakika şeklinde paketin hazırlanma süresine tıkladıktan sonra e, kurye de paketi oradan aldıktan sonra otuz dakika içerisinde teslim etme zorunluluğu var.
Evet. Kurye çağırma. Evet.
Bunun bilinciyle hareket ediyor arkadaşlarımız. Bu yaka da çok güzel geçti. E, biliyorsunuz ki Kadıköy bölgesine başladık.
Evet.
Orada yeteri sayıda kurye alımı yaptık.
Lafını böldüm abi, kusura bakma.
Estağfurullah.
Müjdemiz de aslında Anadolu yakasında Ulak Pool'un başlaması. Ee, YouTube'dan çok soru soruyordunuz bize. Ee, Ulak Anadolu yakasında ne zaman başlayacak? Yani Ulak Havuzu projesi Anadolu yakasında ne zaman başlayacak diye çok sorular geliyordu. E şimdi müjdeyi sizinle paylaşabiliyoruz. İlk olarak Kadıköy'de başladık değil mi Ozan abi?
Anadolu yakasına ilk önce ilçe olarak Kadıköy bölgesine başladık.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü lokasyon olarak da hem daha geniş hem daha çok işletmenin olduğu bir alana sahip.
Evet.
E, Caddebostan bölgesi özellikle.
Hı hı. Yakın zamanda Anadolu yakasının tüm yerlerine var, ulaşacağız gibi gözüküyor.
Evet, doğrudur. Çok yakın bir zaman içerisinde Anadolu'nun tamamını, bütün ilçelerini, hatta ben İzmir'deyken e, Sultanbeyli'nden bir işletme sahibi aramıştı.
Hı hı.
Beni hala bende kayıtlı vardır e, yazışması. E, bir an önce ben e, havuz pool modeline geçmek istiyorum.
Hı hı.
E, ben kurye çağır, çalıştırmaktan bıktım.
Evet.
Artı kuryenin kazasıdır, gelmemesidir, hastalanmasıdır.
Ciddi sorunlar çünkü.
Bunlar da çok büyük sıkıntı. Yani bir kuryenin bir işletmeye bir gün gitmemesi onun yani minimum bin veya iki bin liralık günlük cirosuna etki edecek şekilde etkiliyor maalesef.
Evet. Doğru. Ozan abi, sen aynı zamanda bayilerle de ilgileniyorsun.
Doğrudur.
Bu ara inanılmaz derece bir bayi talebimiz de var.
Doğrudur.
Biraz da bundan değinelim mi?
Tabii sadece sırf bugün, yani saat biliyorsun şu an sana çok kısa bir zaman dilimi ayırdım. Ee, on altıya kadar görüşmelerimiz var.
Evet.
Birer saat aralıklarla. E, gerek yüz yüze gerek online.
Hı hı.
E, yani sadece İstanbul içerisinde değiliz. E, yani il bazlı, yani işte Diyarbakır'da bugün görüşmemiz var.
Evet.
Diyarbakır'da bir bayi adayıyla.
Hı hı.
E, Malatya'dan bir bayi aday, adayıyla görüşmemiz var. E, keza Samsun'dan yine bir bayi adayıyla görüşmemiz var.
Evet.
E, biz aslında E, bayilikleri verirken yani böyle e, daha çok bir kar marjı değil de yani iş yükümüzü dağıtalım.
Evet. Kesinlikle.
Ulak adı altında bayiler büyüsün.
Hem onlar para kazansın hem Ulak büyüsün.
Tabii tabii kazan kazan modeli misali. Hem onlar dediğin gibi para kazansın hem biz e, iş yükümüzü alıp onlara verelim.
Hı hı.
Onlar e, bu işin altına girsinler. Yani o e, sorumluluğun altına kendi ellerine sokup ciddi anlamda kazançlar elde etsinler.
Evet.
E, dolayısıyla gerçekten ha, bayağı bir yoğunuz.
Abi çünkü gerçekten çalış, çalıştıkça para kazanılacak bir proje.
Kesinlikle.
Yani emek vermek gerekiyor ve bu emeği de fazlasıyla veriyoruz. Size ikinci müjdemiz de arkadaşlar, Ulak artık İstanbul Anadolu yakasında başladı. Çok yakın zamanda da tüm Türkiye'de başlayacağız. Bununla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. İnanılmaz derece bir bayi e, talebi var. Yani bayiler inanılmaz derecede bu platformun içine girmek istiyorlar. Ulak bayisi olmak istiyorlar. E, onlar Ulak bayisi oldukça e, Ulak havuz daha da hızlı bir şekilde büyümeye devam edecek. Ben şu anki serüven hakkında çok güzel şeyler duydum abi. Herkes çok olumlu. Çünkü e, bir restoran ya da bir işletme e, bir kurye çalıştırmanın, bir kendi bünyesinde kurye barındırmanın maliyetlerinin çok yüksek olduğunun farkında ve e, inanılmaz derecede zorlanıyorlar. Bu yüzden sadece ihtiyaç halinde sistemden kurye çağırmak onlar için gerçekten büyük bir kolaylık.
E, e, evet, e, şöyle destekleyeyim seni. E, benim e, bir tane e, pul müşterim var Beşiktaş'ta. E, firmanın ismini vermeyeyim. Enver abi var sahibi. Enver abi altmış beş yaşında bir insan.
Hı hı.
E, ben buna ekranı ilk kurmaya gittiğimde e, ben bunu kullanamam. Bu nasıl bir ekran?
Hı
Ben sürekli adres mi gireceğim? Ben kuryeyi nasıl takip edeceğim? Ben posumu aldığı zaman veya ne bileyim işte ödemeyi nasıl takip edeceğim? Bunlarla ilgili sürekli acayip acayip sorular sordu. Dedim ki Enver abi sen dedim bunu kullanmaya başla. İki tane kuryesi vardı bu arada maaş ödediği. Şu an bu bahsettiğimiz altmış beş yaşındaki adamı ben her gittiğim ilde veya görüştüğüm bayi örneğini veriyorum.
hı. Hı.
Reklamını yapıyorum aslında aynı zamanda firmasının adını verip şu an bayilik vermeyi düşünüyor.
<laughs> Doğru.
Franchise vermeyi düşünüyor ve ciddi rakamlar.
Çok güzel.
Dün de yanımdaydım bu arada. E, dondurma yemeye davet etti bizi. E, İzmir'deki bayi arkadaşımla da tanıştırdım ben e, Enver abi. Ya dedim ki sen bu işi yapıyorsan, bu paneli kullanıyorsan bu şekilde herkes kullanır dedik.
Evet.
Gerçekten o da zaten kendi görüşlerini aktardı. Ben de doğru dedi. İlk bana geldiğimde bu tepkileri verdim. Sonra baktım ki çok zevkli.
Evet.
Keyifli bir iş dedi. Yani ben dedi şunu yapıyorum. Ee, bir haftada dedi benim havuz pool ekranlarını yüklediğim biliyorsunuz bir bakiye ödemesi yapılıyor önceden e, firma yetkilisi.
Hı hı. Evet.
Oradan her oluşturduğu üç kilometre içerisindeki paket için sistem otomatikman peşinen bir ücret çeker.
Hı hı. Evet.
Biliyorsunuz ki bunu her defasında her videoda e, belirtiyoruz. Kurye ödemesini anlık alır.
Evet. Kuryeler, abi çok özür dilerim.
Bizim zaten
Kuryeler ödemesini günlük almıyor arkadaşlar. Anlık alıyor. Yani paketi teslim ettiği an ödemesi hesabına yatmış oluyor. Yani ödemeyle geci-, ödeme gecikmesiyle ilgili hiçbir sorun yaşamıyorsunuz.
Evet.
Evet abi sen de.
Ee, yani senin de belirttiğin gibi bizim e, bizi tercih etmelerindeki en büyük etken bu. Anlık ödeme yapıyorlar.
Evet.
Yani ben beş tane kuryenin bir araya gelip şu sohbetlerine şahit oldum. Ulak bir model geliştirmiş.
Hı hı.
Biz iş yerlerimizden işte aylık para alıyoruz veya kırk güne bir ödeme alabiliyoruz. Ama adamların geliştirdiği model şu. Git havuzdan beş altı paket al. yüz elli iki yüz lira al cebine koy.
Aynen.
O günkü yakıtını ne bileyim işte sigara masrafını her neyse vesaire karşılamış olup devam edelim.
Devam. Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ya bunlar kendi aralarında konuşulan şeyler. Ee, dediğim gibi bahsettiğim Enver abi de diyor ki ben bir haftalık bakiye ekranlarına bin lira para yatmışım. Şu kadar paket attırmışım. Ben oysa kurye çalıştırmış olmuş olsaydım benim o bir haftalık maliyetim altı yedi bin lira.
Evet abi.
Gerçekten yani abartmadan yani yakıtı, motor masrafı, kendi kuryenin maaşı, sigortası, ıvır zıvır yemeği içmesiyle ki yemek falan filan da yok biliyorsunuz bizim havuz parçacı kuryelerde.
Evet. Kesinlikle.
Herkes kendi ihtiyaçlarını kendisi karşılar. E, restoran kesinlikle karışmaz buna. E, tam tersi işletmeler bizim parçacı kuryelere ikramlarda bulunuyorlar. Yani gittiği yerden dondurmacı bir dondurma veriyor.
Doğru tabii ki.
Ne bileyim bir kafe ise fast food, evet fast food tarzı bir yerse bir sandviç uzatıyor.
Evet. Tatlıcı tatlı veriyor.
Bunu yapıyorlar, bunlara şahit olduk.
Evet.
Yani diyor ki
Abi çünkü yani insan mutlu oldukça karşısındakini mutlu etmeye çalışıyor.
evet.
Bizim şu an sistemimizde kurye mutlu. Niye? Anlık ödeme alıyor. E kurye mutlu olunca ne oluyor? Restoran ya da işletme de mutlu oluyor. E, işletme mutlu olunca ne oluyor? Kuryeyi ödüllendiriyor. Kuryeye e, hediyede bulunuyor. Yani aslında biz şu an burada bir aile kavramını yakaladık.
Evet.
İşletmeler kuryelere çok iyi davranıyor. Kuryeler işletmelere çok iyi davranıyor. E, ikisi çok mutlu olunca müşteri de mutlu olmuş oluyor.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Çünkü şey çok önemli abi. Sen bir paket taşıyorsun. Bu paketi taşırken bunu iş olarak değil de sanki ailenden birinin paketini taşıyorsun. Ona zarar vermeden hemen hızlıca götürebilmeyi hız- hedefliyorsun.
Aynen öyle.
Böylelikle ne oluyor? Müşterimiz mutlu, kuryemiz mutlu, e, onu yiyecek olan e, evinde bekleyen kişi de mutlu.
Evet.
Böylelikle gerçekten bir mutluluk zinciri oluşuyor. <laughs>
Artı e, yani bir işletmenin bir veya iki veya üç üzeri sabit kurye çalıştırdığı zamanki masrafları zaten gerçekten günümüz şartlarında ciddi rakamlar.
Evet, çok ciddi rakam.
İşletme şunu artık kavramaya başladı. Benim bir, iki, üç değil yüz, yüz elli, iki yüz tane havuzda kuryem var.
Aynen.
Ve artık zamanla artık o kuryeleri de tanıyor.
Kesinlikle.
Yani geldiği zaman aa diyor Ömer geldi.
Ha, hoş geldin.
Ömer geldi hoş geldin diyor. Ömer diyor hızlı diyor mesela gibisinden.
Hı hı.
Ve ne bileyim X başka biri gittiği zaman işte diyor ki e, Cüneyt abi diyor yavaş diyor ağır diyor ama diyor yine de otuz dakika içerisinde teslimatı sağlıyor.
Hı hı.
Yani biliyor bunu çünkü takip ediyor.
Aynen. Hı hı.
Gönderisini alıp teslim ettiği sürece kendi ekranlarından takip edebiliyor.
Kesinlikle.
Saatini dakikasını verebiliyor.
Abi zamanını aldık. Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Canı sağlığı.
<laughs> Çok sağ ol abi.
Kendine çok iyi bak Batu.
Arkadaşlar size bu hafta hem Ulak Havuz'dan bahsettik hem Ulak Havuz'un iki adet müjdesini size duyurduk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olun ve takip edin. Siz abone oldukça yeni videoları daha hızlı bir şekilde göreceksiniz ve yeniliklerimizden daha önce haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Mutlu haftalar.